Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Sümeyra. Bugün 8. sınıfın 6. ünitesiyle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Metinde anlam konusuna. Bu videomuzda metin oluşturma ve tamamlama kısımlarını işleyeceğiz. Öncelikle metin oluşturma ile başlayalım arkadaşlar. Cümleleri yazarken anlamlı ve mantıklı ya da kurallı diyebiliriz. Bir sıra izlemesi gerekir. Her metinde birbirini takip eden bir akış, bir sıra vardır. Metni doğru sıralamak için ilk önce metnin giriş cümlesini bulmamız gerekir. Şimdi örnek üzerinden inceleyelim. Biz cümle oluşturmada öncelikle yüklemi belirleyip sona alıp buna göre belirliyorduk, cümlemizi oluşturuyorduk. Burada ise tam tersini yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle giriş cümlesini buluyoruz. Ona göre bir sıralama takip ediyoruz. Örnek üzerinden yapalım arkadaşlar hemen. Etkili iletişim kurabilmek için iyi bir dinleyici ve iyi bir konuşmacı olmak gerekir. İletişim sorunlarını aşmak için de bir takım yöntemler deneyebiliriz. Etkili iletişim kuramadığımız zaman ise bir takım iletişim sorunları yaşarız. Fakat her insan etkili iletişim kuramayabilir. Dinlemek, akıcı ve anlaşılır konuşmak, diksiyonumuza dikkat etmek bu yöntemlerden bazılarıdır. Şimdi arkadaşlar giriş cümlesinin bir özelliği olur genelde. Şu şekilde belirleriz biz giriş cümlelerini. Giriş cümlesi kendinden önce cümle varmış izlenimi uyandırmamalıdır. Bunun da bir takım ipuçları var. Mesela arkadaşlar ikinci cümleyi ele alalım. İletişim sorunlarını aşmak için de diyor görüldüğü gibi. Demek ki bundan önce bir cümle var. İletişim sorunlarını aşmak için de bir takım yöntemler deneyebiliriz diyor. Dolayısıyla ikinci cümle giriş cümlesi olamaz. Etkili iletişim kuramadığımız zaman ise diyor. Bakın demek ki bundan önce bir şeylerden bahsetmiş ki böyle olduğu zaman ise bunlar olur diyor. Dolayısıyla bu da giriş cümlesi olamaz. Dördüncü cümleye baktığımızda bir bağlaç ile başlıyor zaten. Fakat her insan etkili iletişim kuramayabilir diyor. Bu hiç olmaz. Son kısma baktığımızda bir takım yöntemler saymış. Bu yöntemlerden bazılarıdır diyor. Demek ki bundan önce bir yöntemden bahsedilmiş ki bu onlardan bazılarıdır diyor. Bu da bir giriş cümlesi olamaz. Dolayısıyla benim giriş cümlesi olmaya en uygun cümlem bir numaralı cümlem arkadaşlar. Onu başa alıyorum. 1. Etkili iletişim kurabilmek için iyi bir dinleyici ve iyi bir konuşmacı olmak gerekir. Şimdi diğer cümlelere baktığımızda etkili iletişimle ilgili bir ifade yakalamam lazım. 3 veya 4 bunlardan birisi olabilir. Etkili iletişim kuramadığımız zaman ise bir takım iletişim sorunları yaşarız diyor. Dördüncü cümlede ise fakat her insan etkili iletişim kuramayabilir diyor. Şimdi dördüncü cümle benim birden sonra gelecek cümlem. Neden 3 değil arkadaşlar? Çünkü burada etkili iletişim kuramadığımız zaman diyor. Bakın birinci cümlede henüz etkili iletişim kuramamaktan bahsetmiyor.
Bu cümlede bahsedecek ki ondan sonra etkili iletişim kuramadığımızda neler olup bittiğini söylesin. Kurallı, mantıklı bir sıra akış izlememiz lazım. Dolayısıyla fakat her insan etkili iletişim kuramayabilir diyoruz. Sırasıyla gidiyoruz. Etkili iletişimden bahsettik fakat her insan etkili iletişim kuramayabilir dedik. 4 numarayı aldık. Ondan sonra arkadaşlar 3 numaralı cümlem gelir. Neden? Çünkü etkili iletişim kuramayabilir. Etkili iletişim kuramadığımız zaman ise bir takım iletişim sorunları yaşarız diyor. Gördünüz mü? Zincirleme devam etti buradan. 3'ü aldım. Bunu da eledim. Etkili iletişim kuramadığımız zaman ise ne dedi? Bir takım iletişim sorunları yaşarız dedi. Geldim ikinci cümlede iletişim sorunlarını aşmak için de hemen bakın akış zincirleme devam ediyor. 2'yi buraya aldım. Bir takım yöntemler deneyebiliriz. Dinlemek, akıcı ve anlaşılır konuşmak, diksiyonumuza dikkat etmek bu yöntemlerden bazılarıdır. Demek ki en sona da bunu aldım. Arkadaşlar birinci cümlenin özelliği kendinden önce bir cümle varmış izlenimi uyandırmaması gerekir. Son cümlenin izlenimi ise genelde, bunu tırnak içinde belirtiyorum, genelde konuyu özete, sonuca bağlayan kısım olur. Bakın ne yaptı burada? Konuyu bir sonuca bağladı. Bu yöntemlerden bazıları dedi, konu bitti. Arada kalan kısımları ise birbirine bu tarz işte bağlaçlara, ifadelere dikkat ederek, kavramlara arka arkaya zincirleme gelmesine dikkat ederek çözebiliriz. Bakın ne yaptık? Etkili iletişim kurabilmek için dedik. Cümlem böyle başladı. Etkili iletişimle devam ettim. Etkili iletişim kuramadığımız zaman dedim, bununla devam ettim. Bir takım iletişim sorunları, iletişim sorunlarını aldım. İletişim sorunlarını aşmak için de bir takım yöntemler dedim. Yöntemleri de aldım. En son zincirleme bir akış oluşturdum. Doğru sıralanış, anlamlı bir kural metin bu şekilde oluşturabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim metin tamamlamaya. Metinde eksik bırakılan kısımları tamamlama işlemidir. Metnin dil ve anlatımına dikkat ederek uygun cümle oluşturulmalıdır. Boş bırakılan cümleden önceki ve sonraki cümlelerin anlam ilişkisi dikkate alınmalıdır. Şimdi hemen örnek üzerinden bakalım nasıl cümle tamamlayabiliriz. Müzik dinlemenin insan üzerinde rahatlatıcı bir etkisi vardır. Stresli bir iş ortamında çalışırken müzik dinleyerek rahatlayabiliriz. Kimi zamanlar çok sinirlendiğimizde müzik dinleyerek sakinleşmeye çalışırız. Kendimizi üzgün hissettiğimizde yine müziğin duygularımıza tercüman olan yönüne sarılırız. Hatta uykuya dalma güçlüğü çeken bazı insanların müzik yardımıyla bu sorunu hafiflettiğini biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Her türlü ruh halimize uygun, doyurucu bir etkisi vardır müziğin.
Boşuna dememişler nokta nokta cümlesini. Şimdi arkadaşlar bir metin vermiş. Metinde tamamen müzik dinlemek, müziğin insan üzerindeki etkileri üzerinde durmuş. Ve burada çok söylenen, kullanılan bir söze alıntı yapmamız gerektiğini belirtmiş bize. Çünkü ne diyor? Boşuna dememişler nokta nokta cümlesini. Şimdi şu son cümle, yani son cümleye gelmeden önceki cümle diyelim, benim için bir ipucu. Evet, yanlış duymadınız. Her türlü ruh halimize uygun doyurucu bir etkisi vardır müziğin. Bizim çok bildiğimiz bir sözümüz var arkadaşlar. Ne deriz her zaman? Müzik ruhun gıdasıdır. Şimdi muhtemelen bu cümleye alıntı yapan bir kısma yer veriyor. Çünkü bundan önce de ruh halinden ve doyurucu bir etkiden bahsediyor ve boşuna dememişler diye başlıyor. Dolayısıyla müzik ruhun gıdasıdır. Şöyle yapalım, büyük harfle başlayalım. Cümlesini. Şimdi arkadaşlar bizde sorular üzerinde tabii ki böyle verilmeyecek bize. Seçenekler üzerinden uygun olan cümleyi seçmemizi isteyecek. Biz şu an soru üzerinden yapmadık. Örnek üzerinden yaptığımız için kendimiz bir metin tamamlama yöntemine gittik. Ama soru çözerken tabii ki seçenekler üzerinden inceleyerek uygun cümleyi bulacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim bölümümüzün kafa sorusuna. Burada soru hazırlarken, size soru yazarken çok benim de sevdiğim bir hikayeden, bir kıssadan alıntı yaptım. Tabii buraya metnin hepsini sığdıramadım. Biraz kısaltmak zorunda kaldık. Dolayısıyla bir metin üzerinden soru çözeceğiz bugün. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Bu metni de araştırıp bu hikayeyi daha uzun versiyonunu öğrenebilirsiniz. Eğlenceli de bir hikayedir. Tavsiye ederim arkadaşlar size. Verilen metinde boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdaki atasözlerinden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru var arkadaşlar. Metnin son kısmını verilen boşluğu atasözüyle tamamlamamızı istiyor. Bakalım metin neymiş? Sultan Mahmud ince ruhlu, yardımsever padişahtır. Padişaha kısmeti bağlı bir kahveciden bahsederler. Kahvecinin adı Tıkandı Baba'dır. Neye el attıysa bir sebeple olmaz, yokluk yaşarmış. Sultan bir de kendi denemek istemiş bu durumu. Bir tepsi baklava yaptırmış. Her birinin altına altın koydurmuş, göndermiş kahveciye. Tıkandı Baba sevinçle almış baklavayı, satıp ihtiyaçlarını karşılamış. Sultan olayı öğrenince fesubhanallah çekmiş. Başka bir emir vermiş. Tıkandı Baba'nın yürüdüğü yola altın dizin, görsün de alsın demiş. O gün de Tıkandı Baba bahtım dönsün diye gitmediği taraftan yürümüş. Bu kadar da olmaz diye köpürmüş Sultan Mahmud. Bir emir daha vermiş. Bana getirin nasibini ben vereyim. Tıkandı Baba'yı apar topar saraya getirmişler. Sultan hazine dairesini açtırmış, koca bir küreyi Tıkandı Baba'ya koca bir küreyi Tıkandı Baba'ya vermiş. Doldur küreyi, ne alırsan senindir.
Tıkandı baba heyecanla küreyi altın dolu hazineye daldırmış ama küreyi ters tutmuş. Tek bir metelik gelmemiş. Gayri pes diyen Sultan Mahmut haykırmış. Nokta nokta nokta. Şimdi seçeneklerimize bakalım arkadaşlar. Kısmetse el getirir, yer getirir, sel getirir. B seçeneğine bakıyorum. Elden gelen aş olmaz, o da vaktinde bulunmaz. C seçeneği. Kısmetinde ne varsa o çıkar kaşığına. Şimdi bu benim için olabilir sanki. Bir de D seçeneğine bakıyorum. Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmut. Bu da olabilir. Şimdi nasıl seçim yapacağım? Şimdi A ve B seçenekleri metnin anlam akışına göre burada tamamlanmaz. Çünkü kısmetse el getirir, yel getirir, sel getirir diyor ama tıkandı babanın kısmeti yok. Bahtı kapalı. Bu atasözü uygun değil. Hatta bu atasözünün devamında da şöyle devam eder aslında. Kısmet değilse el götürür, el götürür, yel götürür, sel götürür der. O kısım olsaydı doğru cevap belki olabilirdi. O yüzden bu kısmıyla atasözünün bu ifadesiyle yanlış cevap olur. Elden gelen aş olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Bu duruma uygun bir atasözü değil arkadaşlar. Başkalarından gelen yemeklerin, yardımların bir öğün olamayacağını, onun öğün olsa bile vakti zamanında yani ihtiyaç anında yetişemeyeceğini ifade ediyor. Dolayısıyla bu da bizim cevabımız değil. Şimdi kısmetinde ne varsa o çıkar kaşığını. Hani burada kürekten bahsediyor farkındaysanız. Küreği altın dolu hazineye daldırmış ama küreği ters tutmuş, tek bir metelik gelmemiş. Şimdi C seçeneği olabilir ama arkadaşlar metnin anlam akışından bahsetmiş bakın. Boş bırakılan yere hangi atasözü deseydi evet C seçeneği de benim cevabım olabilirdi. Hatta çelişkili olurdu bu soru. Sıkıntılı olurdu ama metnin anlam akışına baktığımızda Sultan Mahmut hikayesinden bahsettiği için vermeyince Mahmut neylesin Sultan Mahmut geçiyor bakın. Dolayısıyla benim doğru cevabım D seçeneği. C seçeneği burada güçlü bir çeldirici ama anlam akışıyla ilgili bir soru olduğu için doğru cevabım D seçeneği arkadaşlar. Bu hikayeyi de araştırıp daha uzun versiyonunu okursanız eğleneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu da bu dersimizin küçük bir tavsiyesi olsun sizler için. Genel kültür olarak öğrenirseniz güzel olur. Böylece dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İşlediğimiz konu sorularını kafa serimizden çözmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.